Sizlerle birlikte en sevdiğimiz oyunları inceleyeceğiz. İlk oyunumuz WWE, yani daha doğrusu WWE 2K15, en sevdiğimiz 10 oyun diyelim. Yanımda İsmail Can var. Şimdi ilk önce harika hareketleriyle 10. sırada WWE'yi seçtim. Çünkü oyunu çok seviyorum ve zevkle oynuyorum. Tavsiye ederim. Özel spesiyalleriyle 619 gibi en sevdiğim oyunlardan biri olmayı başarıyor. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz.
İkinci olarak arkadaşlar Mortal Kombat. Harika kombolarıyla, daha doğrusu harika kan ve vahşetiyle, yani kombolarıyla ve kan ve vahşetiyle insanların dikkatini çekiyor. Bu oyun arkadaşlar yaş sınırlarımızın gelmesine sebep olan oyunlardan biridir aynı zamanda.
Yaş sınırları.
En dikkat çekilen özelliklerinden biri Fatality'dir. Zamanla Fatality dışında başka şeyler de çıkmıştır. Örneğin Babality, Brutality, Harakiri gibi özellikler de çıktı. Neden?
X-Ray.
Ha, evet, X-Ray'ler de var arkadaşlar. Ve ikinci olarak ondan bahsettik. Üçüncü, şimdi sıra geldi üçüncü.
Ya da bu oyun, bu 9. oyun diyelim.
Yok Seçkin, bu en iyi en sevdiğimiz olarak oluyor. Yani hep
Söyledi, hayır söyleyeyim işte sıralamaya göre. Videoyu anlamadım. Neyse, diğer oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar sıradaki oyun Minecraft.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? En iyi en iyi yok şu anda Seçkin arkadaşlar.
Evet, az önce abim öyle anladığı için özür dilerim. Arkadaşlar şimdi
Minecraft.
Minecraft sıralamada söyledim hatırlamıyorum. Şimdi yemek yapmaya çalışıyorlar. İlk önce yaptıkları yemekleri inceleyelim.
Tabii ki de aslında bu oyun böyle değil arkadaşlar. Oyun işte böyle. Sims'te nasıl böyle gerçek hayattaki gibi hissediyorsak Minecraft'ta öyle. Yaratıcılık yapmamız sayesinde dikkat çekiliyor. Yani yaratıcılıkla başarılı oluyor oyun.
Arkadaşlar ama bu ama arkadaşlar söyleyeyim, bu bir animasyon. Animasyon da güzel oluyor.
Şimdi sıra geldi, diğer oyuna geçelim istersen.
Tabii ki de.
Arkadaşlar ya da sen söyle.
Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Tekken. Tekken arkadaşlar Street Fighter ve Mortal Kombat kadar başarılı değil demeyin arkadaşlar. Çünkü Tekken 3 efsanevi bir oyun olduğundan Street Fighter ve Mortal Kombat'ı yendi. Yani nereden biliyorum? Game Ranking'den bakmıştım da. Harika kombolarıyla da çok başarılı oluyor tabii ki de. Ve her neyse işte güzel kombolar arkadaşlar.
<laughs>
1 ve 2. Oyun her 1 ve 2. oyunda ama 1 ve 2. oyun diğer oyunlardan çok ama çok farklı. Yani biraz farklı daha doğrusu. Mishima Mahallesi'nin hikayesi de çok etkileyici ya da değil arkadaşlar. Bize göre etkileyici. Evet, sıradaki videoya geçelim. Yani oyuna. Sıradaki oyun arkadaşlar Doom. İkinci oyununu açtım da. Doom arkadaşlar Half-Life'tan önce çok başarılı bir oyundu. Hatta en iyi PC oyunlarından biridir. Yani ben öyle düşünüyorum. Half-Life çıkınca da ne yazık ki Doom Half-Life'ın gerisinde kalıyor. Hikayesi de Half-Life'a benziyor ama şunu söyleyeyim ki Doom Half-Life'tan eski bir oyundur. Oyundur arkadaşlar. Şimdi hikayesiye söz edersek ilk oyunda arkadaşlar ters giden bir deney sonucunda cehennemin kapıları açılıyor. Hepsi bu.
Hepsi bu mu?
Yani. Sıradaki oyuna geçiyoruz. Half-Life. Sıradaki oyun Half-Life. Half-Life'da arkadaşlar Valve'ın ilk oyunu. Bak bir saniye. Half-Life arkadaşlar Valve'ın ilk oyunudur. İlk başlarda grafikleri yani görüntüleri farklıydı. Ancak bir eleman alarak arkadaşlar düzelttiler. Oyunun aksiyonuyla insanların dikkatini çekti. Hele ikinci oyun yok mu? İkinci oyun gelmiş geçmiş en iyi oyun arkadaşlar. Özellikle Gravity Gun adlı silahla insanları taşıyarak, sadece insanları değil aynı zamanda kutu gibi şeyleri taşıyarak, eşyaları taşıyan bu silah çok başarılı.
Eşya.
Tabi bunu kastetmiyorum. Gravity Gun farklı arkadaşlar. Sıra geldi Counter. Counter Strike arkadaşlar önceden Half-Life'ın bir paketiydi, ek paketiydi. Ancak oyun çok başarılı olduğundan da kendi oyunu da ortaya çıktı tabi.
Counter ve teröristleriyle başarılı olan bu oyun. Hatta bu oyunun da arcade'ler içinde çıkarılan bu oyun ve özellikle Counter Strike Global Offensive yani CSGO'suyla bizi etkiliyorlar. Ve bu oyun tabii ki de ve bu oyunu kim sevmez ki? Sevmeyenler de yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ama tabii ki de öyle dememeliyim arkadaşlar. İster sevin, ister sevmeyin. Sizi zorlamıyoruz. Sıradaki oyun tabii ki de arkadaşlar bu listeye girmeyi hak ediyor. Harika kombolarıyla, Hadoukenleriyle, daha doğruları da söylersek arkadaşlar, Hadoukenleriyle, Shurikenleriyle ve Tatsumaki Senpukyaku'suyla arkadaşlar insanları etkiliyor. Jetonları bu makineleri, jetonları da Street Fighter harcıyorlardı o zamanlar. Adana'daki Gökkuşağı adlı eğlence merkezinde de Street Fighter 2 hala var. Yani Champion Edition. Ve bu listeye girmeyi tabii ki de hak ediyor. Oh. Sıradaki oyun tabii ki de bu listeye girmeyi hak ediyor. Yani ben hak etmiyorum. Yani tam sevmem diye düşünüyorum PES'i de. Ancak Seçkin seviyor. Yani ben de maçı severim işte. Bu oyun arkadaşlar çok başarılı oluyor arkadaşlar. Ve kim bilir Konami'nin en başarılı oyunu değil belki. Ancak Türkiye'ye göre en başarılı oyundur. Çünkü arkadaşlar ya bizim ülkede PlayStation 3'te PES 2013'e tıka basa dolduruyorlar. Ve size şunu söyleyeyim. PES'te en iyi oyun arkadaş. PES'te Türkiye'de şu anda vazgeçilmez oyun PES 2013'tür. Orijinali söylersek Pro Evolution Soccer 2013 arkadaşlar. Ve sıradaki oyun arkadaşlar GTA. Orijinali söylersek Grand Theft Auto arkadaşlar.
Hey, unless you got news from the Foundry team, I don't want to be disturbed.
Oyun arkadaşlar çok başarılı oluyor. İlk başta kuş bakışıyken en sonunda 3D'ye geçiyorlar arkadaşlar.
Özellikle GTA 5. GTA 5'in aksiyonuyla, haritasıyla, küfürleriyle insanları derin derin etkiliyor. Ve kumarlarıyla, online'ı bile kumar yaptılar. Yani Rockstar'a gerçekten helal olsun diyorum arkadaşlar. Bu GTA 5 yüzünden kim bilir online'ı oynama ihtimalim yoktur. Çünkü kumar yüzünden, ama belki annem izin verirse oynarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.